エクスカリバー。
Evet, oyunun adını unuttum. Oyunun <laughs> ismini unuttum. O yüzden hemen oyuna başlayacağım. Of, grafikler şimdilik güzel görünüyor. Oh my god.
Oh my god.
Merhaba. E, ah, uyanmışsın. Dur, canavar gibi okuyayım.
Oh, uyanmışsın. Nasıl uyudun? Bir şey hatırladın mı? En azından onu kontrol etmeyi unutma.
O derken kimden bahsediyorsun acaba he? Sen böyle artist artist burada böyle bekleyeceğim mi? Lisedeki ergen çocuklar gibi duvara poz veriyorlar böyle. Yalnızım. Oo, merhaba, çok bir şey yok ya, Dolorex hiç geçer. Biz kapıyı kapatalım bu. Oo!
Neyse, şimdi devam edebiliriz. Belki bugün bir şey hatırlayabilirsin. Acele etmen lazım. Eğer hiçbir şey hatırlamazsan o gelecek.
Ne gelecek?
İşte buradayız. Bu yeri bildiğimden eminim.
Bizden neyi hatırlamamızı istiyorsun anlamadım ya. What do you want me to do? Wow. Ey, ey, ah, ey. Burada alınabilecek bir şey. Oha.
Bunu daha önce gördün değil mi? Bir şey hatırlamana sevindim.
Incredible.
Sanırım bugünlük bu kadar yeter. Yarın devam edeceğiz.
Eğer eğleniyorsan abone olmayı unutma.
Merhaba. Selamun aleyküm, nasıl gidiyor? Bu sefer sağ tarafa gideceğim. Ha, şimdi değil, tamam. Oyunda zaten iki kapı var. Biri açılmıyorsa diğeri ya. Abi ben senin suratını her gördüğümde nedense içime böyle bir goosebump.
Daha kötü hissediyor. Her şeyi hemen her şeyi hatırlamak zorundasın. Yoksa o gelecek ve buradaki ölecek.
Tamam, o zaman acele etmem lazım. Tamam. Speedrun. Speed. Açılmayan kapılar korku oyunlarının en sevdiğim şey. Aa, açılan kapılar en, en nefret ettiğim şeyler. Selamun aleyküm. Allah'ın selamını vererek içeri girdim de bir yerden bas sesi geldi. He? Bir şey yürüdü gibi ama yanlış duymuşumdur ya. Merhaba.
Burada olmak istemiyorsun değil mi? O zaman çabucak her şeyi hatırla.
Lan neyi hatırlayacağım?
Hadi başlayalım. Ah, hayır. O burada.
Ne burada? Ne burada? Buradaki ne? Hayır. Yapma.
Hızlıca koş ve her şeyi daha hızlı hatırla.
Aa, memorilerini mi bul? Oh, wow, wow, tamam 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 tamam. Arkamda sakin. Aa, aa, duvarla takılma gerizekalı. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ölmedim değil mi? Ne oldu?
Neden kendini duyamıyorsun?
Neyi duyamıyorum? Saçma sapan bir şekilde öldüm ya. Yapma, yapma. Aha, ulan ya, yandan kaçarım sandım da öldüm.
Oh. Oh. Oh ne? Oh. Hayır ya, yapma.
みんな、頑張ってね。
Hikaye yazıyordu. Acaba hikayeyi okumam lazım mıydı? Hadi bakalım. Aha. Oha, oyun donuyor. Wow, aşırı iyi değil mi? Oyunun grafiklerini kısmam lazım hemen acilen. Evet, bizi acaba neler bekliyor şu an burada? Of, kameramız da var. Yeah. Outlast mı be? Ha? Evi araştırmak için sakince içeride yürümeye başladık. Şunu bir adamın suratı san. Pilimiz süresi yok zaten herhalde. Nasıl bir Türkçe onu da bilmiyorum ama. Aha. Bir yaptım, bir şey yaptım. Tamam yaptım. Doğru yere girdim galiba. Evet. Araştırmak için evin derinliklerine doğru gidiyorduk. Acaba bizi ne bekliyordu? Zerre umurumda değildi. Aa, yerde para vardı. Aman tanrım, tam paraya ihtiyacım ol- olduğu zaman. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be okay. Wow, selamun aleyküm ha. Albi, o buraların hepsi açılıyor mu? Hiç sevmiyorum oyunlarda. O para buldum. Al al al. İlk önce yukarı kat. Selamun aleyküm. Amacımız zarar vermek değil. Ee, buraya tahta mahta bir şey bir yerden bulup koyacağız. Tamam bak, hemen çözdüm olayı bak. Gizli geçit mi? Yok, buraya da kitap koyulacak. Ay, bunu ağzına tüküreyim. Sonradan gördüm. Bir yeri açtım. Aha tahta. Bunu da oraya, tamam tamam. Aha tahtayı yere koyalım. Koyduk. Yeah. İşte oyun böyle oynanır. Wow. Bana bir tane pil lazım acil. Aa! Ananı satayım. Bismillah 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 bismillah. Kaç. Kaçamı koşamıyorum, görmüyorum ki, önümü görmüyorum. Aha dur. Eğilme yeri var burada. Eğilme yeri var burada. Burada eğilme yeri var. Uf. O buradan giremiyor değil mi? Aa! Ya hala burada mısın? Allah senin cezanı versin ya. Kalkamıyorum. Ölürsem kapatırım oyunu. Kalkmıyor. Kalkmıyor. Ağzına tüküreyim ya. Of.
アリーベデルチ。